Herkese merhabalar, ben Umut. Car Dealership Simulator ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız bu C L A'yı almıştık. Ee, C L A'nın pek fazla tadını çıkaramadan satmamız gerekecek gibi düşünüyorum ama şöyle ilanı sokmadan önce güzel bir fotoğrafını çekelim. Şöyle ilana yakışacak bir pozunu bulabilirsek. Şu şekilde güzel gibi geldi gözüme. Ya aslında C L A'yı çok da satmak istemiyorum ama şu anda yeni araba alabilecek durumumuz yok. Yani araç al satı dışında kazanabileceğimiz herhangi bir yol da yok. Şöyle bir rastgele atayalım. Sorunsuz ve temiz kullanım. Ha, bu olabilir, tamam. Ee, bunun için yirmi bir bin beş yüz isteyeceğim. Eğer uygunsa diyecektim ve uygun, tamam, harika. dört bin yüz karımızı koyduk. Yapıştırdık. Hemen şu galerimizi de açalım. Ha, bir yandan yeni yetenek puanımız varmış. Ona bir bakalım ya. Ee, bir yetenek puanımız var. Mesela hızlı adım atabiliyoruz. Koşmak için doğmuş vesaire vesaire. Tamam. Yani şu an yetmiyor. Ha, bir müşterimiz geldi. Bakalım ne verecek. Yani gerçekten de hiç satmak istemiyorum ama maalesef mecburuz. Ha, zaten tam da koyduğumuz fiyata satıyor. Ya tertemiz araba yani. Bu fiyata satılmayacak da neye satılacak? Gerçekten de tertemiz bir C L A'ydı ama birazcık erken kopmamız gerekti. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık bir sonraki baharda görüşmek üzere C L A. Hemen bir pazara gidelim. Bakalım pazarda durumlar ne? Şöyle bir ufaktan piyasayı yoklayalım ya. Neler var neler yok. Yani genel olarak B M W gördüm, Mercedes gördüm. Abi bugün pazara çok fazla B M W Mercedes gelmiş ya. Şurada bir F on var. F on mu acaba? Ha, yüz on dört M beşmiş ya. <laughs> Pardon, ben gidiyorum. Yani bunlar zaten Supra falan bizi aşar. Ya aslında şöyle bir şey yapsak iyi olur. İki araba alabilirsek çok güzel olur. Ee, şuradaki Mercedes'e bir bakalım gerçi. İki araba dedim ama hemen bak gene bir Mercedes gördük. Gene bir gözüm kaydı. Yani durumu da iyi gibi ama yakında bakıma girmesi gerekebilir. Şöyle bir şu Corolla'ya bakalım. on altı bin iki yüz istiyor. Ee, şurada da bir Corolla var. Bu on sekiz bin istiyor. Hmm. Bir ikisini karşılaştıralım. Bakalım ne var ne yok bunlarda. Kilometresi düşük. Her türlü bakıma girecek. Ee, arabada hiçbir değişen boya yok. Buna bakalım. Aralarında, e, bin sekiz yüz dolar fark var. Ee, bu daha iyi durumda. on altı bin yedi yüz kırk beş. İki parça değişeni var sadece. Bu on altı binde, bu yirmi sekiz binde miydi? Evet, bu yirmi sekiz binde. O bakıma girecek. Bunun bakıma girmeye ihtiyacı, yani biz sokarız gene bir bakıma ya. Şu Corolla güzel aslında. Corolla için bir teklif yapalım. Mesela on üç bin beş yüz desem bize ne yapabilirsin sen? on üç bin sekiz yüz. Tamam, biz hemen şöyle Corolla'yı alalım. Ee, dokuz binde paramız kaldı. Şöyle Corolla'ya binelim. Hızlıca bir bunu götürelim. Bir bakıma sokalım Corolla'yı. Tamam, şöyle servisimize de geldik. Hemen hızlıca durayım. Duramadım gerçi ilk başta. Ha. Servise sokalım. bin iki yüz elli dolar istiyor. Allah'ım Allah'ım, çok büyük paralar ya. Ya o kadar çok, e, fiyat şeyi var ki. Az önce Mercedes'i getirmiştik. Az önce dediğim de yani bir önceki bölümde Mercedes'i getirmiştik. dört yüz elli dolar vermiştik. Hani ne bileyim, Mercedes'e dört yüz elli verip Corolla'ya bin iki yüz elli vermek birazcık koyuyor insana.
Abi şu Corolla'yı hemen böyle düz bir şekilde dükkanın önüne çekelim. Ee, birazcık paramız var. yedi bin sekiz yüz kırk iki dolarımız var. Bir gidip tekrardan bir pazar gezelim. Bu sefer de pazar ikiye gidelim. Yani uyguna düşürebilirsek e, Doğan olabilir, Samara olabilir. Onlardan birini düşürebilirsek olabilir ya bu fiyatlara. Yani başka zaten alternatifimiz yok Doğan ya da Samara harici. Sembole falan ya da i yirmiye giremeyiz şu anda. Yani bir Corolla alacak bütçe de yok. Şu Doğan'a bir bakalım, buna ne kadar? sekiz bin yüz istiyor. Ya tam da bizim aradığımız şu an için fiyatlar, biliyor musunuz aslında? Ee, kilometre vesaire düzgün, işte iki parça değişeni var. sekiz bin yüz diyor. Tamam. Başka ne var? Bu Doğan olabilir ya. Bunu alıp götürebiliriz gibi geldi bana. Şurada i yirmiye ne kadar istiyor? on iki bin altı yüz istiyor. Hmm. Şurada bir iki bin dört mü bu? Aynen iki bin dört model B M W var. yirmi iki bin istiyor buna da. Şu iki Doğan'a bakalım. Ee, bir tane Doğan, iki tane de Samara var. sekiz bin beş yüz elli istiyor. Allah Allah. Bir bakalım bunun nesi var? Ha, bunun kilometre daha düşük. Yağ suyu daha iyi. Yani, e, olabilir ya. Şu Samara'lara da bakalım. altı bin yedi yüz elli istiyor. Bir bakalım hemen nesi var nesi yok. doksan dokuz modelmiş. Ee, kilometre biraz yüksek. <laughs> Birazcık da hani feleğin çemberinden geçmiş gibi bu Samara. Öbür Samara için dokuz bin dolar istiyor ya. Ama yani arabada temiz şimdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya şu baştaki Doğan güzeldi ya. Biz vallahi eğer uygun söylerse bu Doğan olur ya. yedi bin sekiz yüzümüz var. Ya ben şöyle bir beş bin teklif edeceğim ya. Biraz yüzsüzlük yapacağım. altı bin, altı bin dört yüz diyor. Olur, alır. Yapıştıralım hemen. Hiç Doğan da çok böyle aman aman beğendiğim bir araba değil ama şu an için alabileceğimiz bütçe buna yetti. <laughs> Şimdi Doğan'ı çok beğenmiyorum dedim diye de bazıları üstünde alınmasın. Hani kesinlikle Doğan'ı kötülediğim falan yok. İnsanın e, maddi durumu el verir, onu alırsın falan. Benim beğenmediğim Doğan türleri hani şöyle birazcık cello işi oluyor ya, nasıl anlatsam. E, bu kafelerin önünde falan gezen, kız düşürmeye çalışan tiplemelerin Doğanları. Ben o tarz Doğanları sevmiyorum ya daha doğrusu. Gerçi şöyle bir gerçek de var. Yani yıllardır Türkiye'de en çok piyasası olan, aman aman o polis nasıl dönüyordu ya? Az kalsın geçirecekti bizi. Ha, şey diyordum. Ee, her ne kadar hani eskimiş bir araba da olsa, üstünden yıllar geçmiş de olsa, vallahi şu an Türkiye piyasasının gene hala en hızlı ticareti dönen araçlarından biri yani. Piyasası hiçbir zaman durmuyor ya. Ya bir de o kadar değişik bir araç ki her türden alıcısı var yani. Memuru alıyor, büyük insanı alıyor, yaşlısı alıyor, genci alıyor, öğrencisi alıyor. Yani her eline gelen alıyor yani. Saat de biraz geç oldu. Hızlıca şu Doğan'ı bir bakıma sokalım. Acaba Doğan için bakıma ne kadar ödeyeceğiz? Çok merak ediyorum yani. dört yüz elli dolar. Tamam, hadi yapacak bir şey yok. Hızlıca şöyle şunu götürelim, dükkana çekelim. Ondan sonra bir eve gidelim. Evde uyuyalım. Sabah geldiğimizde şu iki aracı yıkarız. Onları bir güzel ilana hazırlarız. Ondan sonra tekrar ticaretimizi döndürmeye devam ederiz.
Tamamdır. Doğan'ı da şöyle park ettim. Hızlıca gidelim şöyle evimize bir uyuyalım. Yani dün eve Mercedes'le geliyorduk. Bugün eve dolmuşla geliyoruz. Vallahi hayat o kadar garip bir şey ki bazen anlam veremiyorum. Ee, tamam. Sonunda sabah oldu. Ee, yeni bir e-postamız varmış. Ödenmemiş faturamız varmış. Fiyatı girilmeyen araçlar, mağazanın temizlenmesi lazım vesaire. Tamam. Şimdi gidip hemen halledelim. Bir galerimize gidelim. Ee, Önce bir süpürgemizi alalım. Bir bakayım etrafta kirler nerede var. Hemen bir dükkanın etrafını temizleyelim. Ha, dükkanın içi kirlenmiş ya. Ben de dışarıya bakındım birazcık ama bulamadım. Bir içeriği bir temizleyelim. Tamam. Kir uyarısı gitti. Bilgisayara bir geçelim. Şimdi e, galiba faturamız vardı. Bir bakalım hemen. Yeni fatura beş yüz yetmiş dolarlık bir vergimiz var. Tamam. Elektrik suyla beraber. Tamam. Şunu şöyle bir ödeyelim hemen. Çok da bir şey değilmiş aslında. E, şu araçları yıkamamız lazım. Tabii yıkamadan önce bir plaka atalım şunlara. Böyle hemen bırakalım. Tamam. Doğan'a verdik. Bir tane de Corolla için alalım. Tamam. Corolla'nın da plakasını taktık. Şuradaki şu, e, şeyi alalım. Tamamdır. Pompamızı şöyle koyalım. Hemen bir köpüğü alayım. Köpüğümüz birazcık var. Tamam. Şöyle bir ikisine de güzel köpüğümüzü vuralım. Tamam. Araçları gayet güzel köpükledik. E, muhtemelen bu üstündeki su yetmeyecek. Yani yapacak bir şey yok. En azından şimdilik bir Corolla'yı yıkayalım da Doğan içinde tekrardan suyu getiririz. Ha, derken bitti bile zaten. Hemen götürelim, bir dolduralım şunu. Tamam, suyumuzu doldurdum. Hızlıca şu Doğan'ımızı da bir yıkayalım. Zaten Corolla temizlendi diye gördüm. Ee, aynen öyle. Corolla'mız temizlenmiş. Şöyle Doğan'ı da bir güzel temizleyelim. Ondan sonra şunların bir fotoğrafını çekelim, ilana koyalım. Doğan'ın şöyle bir pozunu alalım. Çok da fazla abartmadan hemen yandan gidip Corolla'yı da şöyle bir güzel alalım. Tamam, bunlar çok güzel oldu. İlk önce Doğan'ı seçeyim. Ee, o Toyota'yı seçmem lazım. Tamam. Şurada Doğan'ı seçeyim. Şimdi, e, Corolla'yı on üç bin sekiz yüz'e aldık. Şunu bir rastgele de isim atasın şu ikisine. Ee, acaba Corolla'ya on sekiz bin desek çok mu abartmış oluruz? Yok, olmayız, tamam. Biraz daha arttırmaya çalışalım. on dokuz bin desek. Ha, on dokuz biraz abartı. Ortası olsun. on sekiz bin beş yüzde kalsın. Ee, Doğan'a da on bin desek, on bin biraz fazla abartı. Gerçi on bini kimse almaz ya. doksan bin oldu. Dur, dokuz, dokuz bin olsun. Tamam. İkisinin fiyatı böyle güzel. Şöyle bir dükkanımızı açalım hemen. Şunları bir hızlıca satmaya çalışalım. Yani bunların ikisinin de hızlıca gideceğine inanıyorum ya. Gerçi Koro, e, Doğan'dan bahsettik. Doğan'ın piyasası çok hızlı diye ama Corolla'lar da Türkiye'de piyasası o kadar hızlı ki özellikle bunların bir otuz üç Life paketleri acayip hızlı gidiyor. Ha, bakalım. Ee, yani on üç bin üç yüz otuz hiç teklif vermesi bize bile gerek yok. Direkt bunu yollayalım. Orada bir konuşamadım yani. O kadar düşük bir teklif vermiş ki. Ha, ikinci müşterimiz de geldi. O da Doğan'la ilgileniyor. Bakalım ne kadar veriyor. altı bin sekiz yüz yirmi sekiz veriyor. Ee, sekiz bin yedi yüz diyelim. Bakalım ne kadar yükseltebilir. yedi bin yüz elli altı. Valla verebileceğimiz fiyat değil yani. Hiç masrafını bile karşılamıyor o şekilde. Ya saat neredeyse iki oldu. Hiç bir tane bile araba satamadık ya. Bakalım belki bu arkadaş Corolla'ya düzgün bir fiyat verir.
Yani geldi gene on üç bin beş yüz verdi ya. Şuna bir on sekiz bin diyelim. Niye bu Corolla'yı satmakta bu kadar zorlandık ki anlamıyorum. on dört bin yüz kırk dört diyor. Valla verebileceğimiz bir fiyat bile değil ya. Tertemiz Corolla'mız var burada. Hani bilmiyorum, bak şöyle de göstereyim. Araba on altı binde. Şu an bakımı falan da yeni. Sadece iki parça değişeni var. Yani fiyatını da aslında uygun tuttuk ama bilmiyorum, gene de satılmıyor. Ha, Doğan için müşterimiz var. Hemen bakalım. Ha, tamam, dokuz bin verdi. Şükür en azından Doğan'ı satabildik dokuz bine. Mis gibi oldu şu. Ee, Corolla'yı da verebilsek bugün içinde çok güzel olacak. Akşama şöyle düzgün iki araç daha alırız. Ya dün e, Steam'de gezerken oyunun birazcık işte e, Steam sayfasına bakayım dedim. Bir baktım oyunun işte yeni gelen güncellemelerle aşağı yukarı seksenden fazla araç olacağını söylüyorlar. Ya umarım öyle bir şey olur. Oyuna daha fazla aracın eklendiğini düşünüyorum da bir acayip güzel bir şey olabilir ya. Tamam ha, şükür sonunda Corolla'yı da sattık. Ha güzel, ikisini de yani birazcık bekledik ama tam da istediğimiz fiyatlardan verdik. İkisi de gitti. Çok iyi ya. Hemen şöyle bir tekrardan pazar yapalım. Ee, bu sefer bir pazar dörde gidelim. Bakalım pazar dörtte ne var ne yok. Ha gerçi pazar dört küçük olandı ya. Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Ee, seksen beş bin istiyor. Eski kasa M beş. Ee, sembol var bir tane. İki tane sembol de alabiliriz ya. Buna on bir bin dokuz yüz istiyor. Buna on iki bin altı yüz istiyor. Ya orada F on var. Bir F ona bakalım. Ee, Astra Classic var. Bir F ona bakayım ya. F onda bir gözüm kaldı ufaktan. Ha yüz on dört bin istiyor. Bizi aşar birazcık. Bizi birazcık aşar. Ya Astra Klasik'le sembol alabiliriz aslında da. Hani daha fazla paramız var ya. Sanki paramızı daha güzel değerlendirebiliriz gibi geliyor bana. Bilmiyorum ama. Şuradaki pazara da bir bakalım. Gene burada Doğan var. Egea var bir tane. Ha şu Egea'ya bir bakalım. Egea'ya ne kadar istiyor? on üç bin beş yüz istiyor Egea için. Bir kontrol edelim. Şu Egea'nın nesi var nesi yok. iki bin on altı modelmiş. on dört bin kilometrede, e, tavan değişen. Tamam. Kolay gelsin. İyi günler. Yani güzel bir beş serisi var da bizim bütçemizi aşıyor. Yine bir Samara var. altı bin yedi yüz elli istiyor. Yani galiba gene istediğimiz gibi bir araç bulamayacağız ya. Şuradaki Mercedes'e bir bakalım. Ee, iki bin on yedi model yirmi beş bin istiyormuş. Durumu vesaire iyi. Bir parça da değişeni var ha. Olabilir aslında ya. C yüz seksen alabiliriz gibi geliyor bana. Şu C yüz seksen güzelmiş. Tek araç alacağız bu sefer ama. Şuradaki beş serisine doksan bin istiyor. F otuza ne kadar istiyor? otuz üç bin istiyor. Yani otuz üç bin bizi aşar ama şey alabiliriz gibi. Oo, Corolla'ya on beş bin üç yüz istiyor. Çok uygun. Bir bakalım. Ee, yani tamam, uygun neden olduğunu anladık. Bir sürü değişeni var. Bir de bakıma girecek. Ha burada da bir güzel kırmızı F otuz var da istiyor. Bayağı istiyor. Yine bir C L var. on sekiz bin istiyor. Tamam. Ya şu C yüz seksen güzel gibi ya. Şunu bir de bakıma sokarız olmadı diyeceğim de bakımlık bir durumu da yok ki. Aslında biz bunu düzgün e, getirebilirsek dükkana böyle de satarız direkt ya. yirmi beş bin istiyor. Şöyle yapalım. Bir yirmi bir bin beş yüz diyeyim. Bakalım teklife ne karşılık verir. yirmi üç bin elli dedi. Mis gibi abi. Hemen şöyle yapıştıralım. Çok güzel oldu ya bu C yüz seksen. Bunu bir götürelim hemen dükkana.
Arabanın gidişi de güzel ya. Bayağı bir basıyor. Neyse çok fazla basmayalım da şimdi başımıza bir iş gelecek. Aslında dükkana gitmeden önce hazır eve geldik. Bir eve gidelim, uyuyalım. Ondan sonra sabah olsun. Sabah olduğu zaman arabayla beraber dükkana gideriz ya. Çok da öyle hızlı gitmeye gerek yok. Hani sürekli de zaten dolmuşla gidiyoruz. En azından bir günde arabayla gidelim işe, öyle değil mi? Bak evin el- ışıklarını da açık unutmuşum. Ondan sonra niye elektrik faturası çok geliyor diye yanıyorum ya. Tamamdır, sabah oldu. Şöyle unutmadan şu elektrikleri kapatayım da ışıklar kapalı kalsın. Heh, evin kapısını da kapatalım. Hemen şöyle C yüz seksenimizi atlayalım. Bir güzel hızlıca gidelim. Şunu bir yıkayalım. Sonra bir ilana da hazırlayalım. Böyle yıkamaya doğru yanaştıralım. Araba burada kalsın. Hızlıca önce bir şurayı bir temizleyeyim. Burada bir yağ var. Hangi arabadan geldi bilmiyorum ama. Neyse hemen bir temizleyelim de. Ha, dükkanın içi toz olmuş bir de. Şöyle hemen dükkanın içini de temizleyelim. Tamam. Şimdi güzelce hızlıca bir Mercedes'imizi de temizleyelim. Şöyle ilk önce bir şampuanlayalım şunu. Aa, vallahi güzel oldu. Her yerini bembeyaz köpürttük. Arabanın rengi bir anda beyaza döndü. Bir de güzel şöyle suyla durulayalım hemen. Vallahi harika oldu ya. Şu baloncukların arabada duruşuna baksana, çok güzel durmuyor mu? Merso'yu da şöyle park edelim mi? Hemen kameramızla şunu bir güzel fotoğraflayalım. Oo, gerçi plaka takmayı unuttuk ya. Hemen bir de plaka da atalım. E, plakasız olmaz yani, biliyorsunuz. Şöyle biraz uzaktan çekeceğim, güzel çıksın. Şöyle hemen C yüz seksenimizi seçelim. Rastgele bir isim atasın. Şimdi yirmi üç bin elli diyor. Ee, otuz desek çok mu abartırız? Biraz, biraz fazla abartırız gibi, evet. yirmi sekiz desek, ha, yirmi sekiz güzel. Biraz arttırabilir miyiz peki? yirmi sekiz bin beş yüz. Tamam, böyle kalabilir ya. Üstüne beş bin dört yüz koyduk. E, dükkanımızı açalım. Müşterilerimiz gelmeye başlasın. Ya şu yetenek puanı ha iki olmuş bunun. E, karakter daha hızlı yürür ve koşar. Araç kazalarda daha az has- hasar alır. Ha, şunu alabiliriz gibi ya. Şunu açalım. Tamam, bu güzel oldu. Bakalım Mercedes'e ne kadar teklif veriyor? Yani yirmi sekiz bin beş yüz, e, adam da yirmi altı bin yüz elli beş diyor. Aslında birazcık daha arttırabilir gibi ya. Şöyle bir yirmi sekiz bin düz desek ne kadar verebilir? yirmi yedi bin iki yüz altmış üç. Ya bizim için makul bir fiyat ya. Verebiliriz bu fiyattan aslında. Şunu kabul edeceğim. Mercedes gitsin elimizden. Ee, gidelim şöyle yeni güzel iki araç alalım. Ee, Mercedes'imiz yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Şimdi elimizde otuz iki bin var. Bu otuz iki bini iyi değerlendirmemiz lazım. Araba pazarı ikiye bir gidelim. Ee, pazar iki umarım küçük olan değildi ya. Bak yanlışlıkla pazar ikiye geldik. Ha tamam, pazar iki büyük olanmış. Bu sefer iki tane düzgün normal, e, seviyede, yani normal seviyede dediğim birazcık daha orta sınıf. Mesela bir Corolla bir Egea olabilir. Ya da e, bir Premium alırız. Bir tane Astra Classic gibisinden olabilir. Şurada Tucson var. Tucson'a bir bakalım. E, yirmi iki bin sekiz yüz istiyor. Olur. Olur. Çok güzel. Bizim için uygun. Ama bu durumdaki bir araç olmaz ya. Hem kilometresi yüksek hem yağı suyu çok yüksek. Şu beş serisine bak. on altı bin beş yüz dolar mı? beş serisi için.
Yani beş tane değişeni var. seksen beş bin kilometrede arabanın bir de bakıma girmesi lazım. Ama on altı bin beş yüz bence böyle bir B M W için hiçbir şey ya. Biz bunu kaçırmayalım. Ben bir teklif vermeye çalışayım. Şöyle bir yüzsüzlük yapıp on iki bin beş yüz desek acaba bize ne kadar yapabilir? on dört bine kadar yuvarladı. Vallahi harika bir fiyat diyeceğim. Hemen kabul edeceğim. O zaman ağır hasar kayıtlı beş yirmi hanemize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şunu bir binip hemen bir bakımına götürelim. Abi araba kirli olduğu halde bile mis gibi duruyor ya. Vallahi şunda hafif bir hızlanma yapacağım ya. Hazır yolda boş. Şöyle bir deneyelim. Yüze çıktık. Dördüncü vitesteyiz. Yavaştan şehre geldik. Neyse önümüz hazır boşken birazcık daha deneyelim. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmişi gördük. Önümüz biraz sıkıntılı. Şu araya girebilirsek. Vallahi girdik. Anam, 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 anam. Tamam, toplayacağız gibi. Tamam, topladık. Sıkıntı yok, topladık. <laughs> Bu servise de böyle bir şekilli girelim ya. Şöyle bir hafif yan verelim. Direkt şunu bir bakıma sokalım. Abi dört yüz elli dolar istiyor. Hiçbir şey ya. Yapıştır geç hemen. Diğerleri Corolla gibi bin iki yüz elli istemedi. Corolla'nın niye bin iki yüz elli onu da anlamış değilim ya. Ama araba yerinde durmuyor gerçekten de. Yani normal çıkmaya çalışıyorum. Bu arabada şöyle ufak bir downpipe var gibi. Hani hızlandığı zaman çok güzel bir egzoz sesi veriyor. Ya beş serisi alınca da yanlamadan duramıyorum ya. Şu galeriye bile yanlayarak gireceğiz şimdi. Şöyle güzelce park edelim. Ee, bir bakalım bunun şu anda ne ihtiyacı var. Şu an hiçbir ihtiyacı yok. Tamam, şöyle bir hemen, e, su pompamızı alalım. Arabamızı bir güzel temizleyelim. Abi şöyle güzelce bir köpükleyelim her tarafını da şu arabanın rengi bir ortaya çıksın ya. Şimdi suyumuza geçelim. Suyla da bir güzel durulayalım. Bak rengi belli etmeye başladı. Şimdi şu an akşam olduğu için çok da parlamıyor ama ya ben anlayabiliyorum arabanın rengini. O kadar güzel ki. Ya ben arabada kırmızıyı çok seviyorum ya. Gerçekten de hani kırmızı olsun beş kuruş fazla olsun diyorlar ya. Gerçekten o kadar haklı bir söz ki. Ve plakamızı da alıp yapıştıralım şöyle arabamıza. Elimizde de on yedi binimiz kaldı ya. on yedi bin de güzel değerlendirebiliriz. Abi mis gibi duruyor. Gerçekten de harika duruyor yani. Her ne kadar beş tane değişeni de olsa yani bilmiyorum, şu arabanın duruşunu hiçbir arabaya değişmem herhalde ya. Şuna bir bakabilir misin? Gerçekten de bir portre gibi, Mona Lisa'ya benziyor. Arabanın arka tasarımı da çok güzel ya. Şu far yapısı benim çok hoşuma gidiyor. Zaten C L A'yı övmemden fark etmişsinizdir muhtemelen. Şu tarz arabalarda, e, arka farın bu şekilde uzaması, böyle bir çekik gözlü, e, gibi duruşu var ya. Ben o duruşu çok bitiyorum ya. Aşırı derecede hoşuma gidiyor. Ya bu arabamız da gayet güzel durumda. Güzel durumda dediğim arabanın beş tane değişeni var. Çaktırmayın da çok. Neyse şunu bir ilana koyalım.
Hemen. Yani satmayı hiç istemiyorum ama muhtemelen ileride alırız ya. İleride kendimize bir güzel beş serisi alırız. on dört bine arabayı aldık. dört yüz elli masraf yaptık. on beş bin. Ben bunun için yirmi iki bin isteyeceğim. Fazla olur mu? Birazcık fazla oldu. yirmi bin desek. yirmi bin. yirmi bin de fazla oldu. Hayda yapma bak, üzme bizi. Fiyatını çok fazla indirmeyelim. Vallahi en son on sekiz bin beş yüze kadar çıkartabildim. on sekiz bin beş yüzde kalsın. Bakalım artık bir sonraki bölümde bu beş serisini satarız. Yani C L A'yı da satmak hiç içimden gelmiyordu. Şimdi bu beş yirmiyi de satmak hiç içimden gelmiyor. Neyse yapacak bir şey yok artık. Bakalım ağır hasar kayıtlı beş yirmimizde kime gideceğiz. Neyse bu bölümü de burada sonlandıralım. Şöyle sonlandırma konuşmasını yaparken de bir güzel görüntüsünü alayım bir şekilde. Heh, şöyle harika durdu. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.